İyi akşamlar herkese. Bugün bir burç yorumları videosuyla karşınızdayım. 14-20 Haziran haftası için burçları neler bekliyor? Yani tek tek burçlara bir bakacağız. Onlara öneriler, tavsiyeler ya da uyarılar ne varsa bir bakacağız 14-20 Haziran için. Üç farklı desteğiyle bakım yapacağım. Önce bir destelerimizi karıştıralım. Şöyle güzelce yayalım ki. Şöyle. Bakalım 14-20 Haziran için burçları neler bekliyormuş. Yani dediğim gibi bu tavsiye olabilir, öneri olabilir ya da belki de bir uyarı da gelebilir. Yani nelere dikkat etmeniz gerekiyor ya da nelere yönelmeniz gerekiyor. Bu hafta doğru zaman mı ya da değil mi? Bir bakalım. 14 20 Haziran için. Şimdi ben Koç burcuyla başlamak istiyorum. Şunu da oraya koyayım ki karışmasın sonradan. Koç burcunu neler bekliyor bu hafta? Ay gelmek istemiyor. <laughs> Koç burcu biraz inatçı çıktı. Şimdi Koç burcunu şöyle diyor ki yani eskiden beri özellikle de bir çocukla ilgili bir konu ile ilgili ya da yeniden başlangıçla ilgili baya böyle bir eski bir şeylere takılıp kalmışsınız. Bunları artık yani bırakın. Yani bırakın artık bu eski tutunduğunuz her ne varsa, dediğim gibi bir çocukla ilgili olabilir ya da yeniden bir şeylerle başlama, yeniden başlangıçlarla ilgili olabilir. Yani hani zaten siz bunu uzun zamandır zaten bir şey yapmışsınız, yani karşı koymuşsunuz ya da işte pes etmek istememişsiniz. Belki birileriyle tartıştınız bu konuyla ilgili, bilmiyorum ama kartların Koç burçlarına tavsiyesi biraz artık o eski düşünceniz, eski tavrınız, tutumunuz her neyse bunları bırakın diyor. Özellikle bu hafta için 14-20 Haziran için. Bu Koç burcuydu.
Şimdi Boğa burcuna bakalım. Boğa burçları 14 20 Haziran için neler bekliyor? Az önce dikkatinizi çektiyse yani Koç burcu için kart gelmek istemedi ya, zaten şeyden de belli, bir şeye tutunuyor. <laughs> Şey yapmak, bırakmak istemediği, çok tutunduğu bir şey olduğu belliydi yani oradan. Şimdi Boğa burcuna bir bakalım. Buradaki Boğa burçları için yani siz sanırım belki birilerine ya da birileri size yani dikkatli olun diyorum bu hafta. Belki birileri size bir yalan mı diyeyim ya da hani doğru olmayan şey diyeyim, sizi yanıltmak amaçlı bir şeyler söyleyebilir. Siz buna karşılık vermeyin, sessiz kalın. Yani bu hafta neyi özlediyseniz, yani duygusal olarak özellikle neyi özlediyseniz ona bir kavuşma, hani kavuşacaksınız yani, ya da adımlar bu hafta içinde atılacak. Siz yeter ki size söylenen, sizi kandırmak amaçlı ya da işte size doğru dürüst olmayan kişiler ya da durumlar olursa ona karşılık vermeyin, sessiz kalın. Boğa burçlarıydı bu. Boğa burcu için. Şimdi İkizler Burcu. Bakalım İkizler Burcu için 14-20 Haziran için neler söylüyor. Evet, İkizler Burcu. Evet, siz biraz bu hafta beklenmedik böyle bir tartışma, özellikle de kıskançlıkla ilgili olabilir. Yani bu illa bir partnerle bir kıskançlık olmayabilir. Bu işte iş yerinde, ne bileyim, siz artık kendi hayatınıza alın bunu. Yani sizi biraz böyle sıkabilir, biraz böyle bir tartışma yaratabilir. Yani dediğim gibi bu iş yerinizde belki sizi rakip olarak gören birisi de olabilir. Siz çok fazla da böyle tartışmaya şeye girmeyin. Yani olumsuz enerjilerin şeyin altına girmeyin. Siz sadece kendi iç sesinizi dinleyin ve sizin için doğru olan şeye onu yapmaya devam edin. İkizler Burcu'ydu bu.
Şimdi Yengeç burcuna geçelim bakalım. Yengeç burcu için 14-20 Haziran için sanırım bir dönem için ya da artık birkaç aydır mı ya da daha öncesi var mı bilmiyorum ama biraz böyle sizin bir dengeniz bir bozulmuş. Yani hem duygusal hem zihinsel hem de fiziksel dengeniz bir bozulmuş ama artık siz kendi içinize dönerek kendinizi belki yeniden keşfederek ya da işte dengenizi ve duygusal olarak ya da zihinsel olarak sizin dengenizi bozan her neydiyse onun kaynağına inerek bazı şeyleri keşfetmiş olabilirsiniz ve artık yani kendi kalbinizin, yani kendi sesinizi dinleyip siz de o yola doğru devam edin. Çünkü burada artık bir dengeyi yakalamışsınız ya da yakalayacaksınız işte önümüzdeki hafta içinde ya da işte önümüzdeki hafta içinde adımlar atılacak bunları yakalamak için dengeyi. Yani dediğim gibi daha önce sizi bu duruma düşüren her neydiyse bunu içinizde bir muhakemesini yapıp inşallah doğru kararı verirsiniz. Yani kaynağına inerseniz ve sizin gerçekten aslında neyi istediğinizi, işte kalbiniz neyi istediğiniz, eğer gerçekten iç sesinizi dinlerseniz doğru yolu bulacaksınız zaten. Yengeç burçları için. Aslan burcu. Bakalım aslan burçlarını neler bekliyor. 14-20 Haziran. Yani siz de kendinizi böyle biraz bir geri çekmiş olabilirsiniz. Birinden sanki böyle bir haber bekliyorsunuz. Belki de uzun zamandır bekliyorsunuz bu haberi ya da işte biriyle tekrar bir iletişimi geçmek, irtibat kurmak gibi Ya da bir yerden bir evrak da bekliyor olabilirsiniz ama bence bu daha çok bir iletişim, irtibat ya da birinden bir haber bekliyorsunuz. Kendinizi de bu bekleme döneminde de biraz geri çekmiş olabilirsiniz. Yani kendinizi etraftan izole etmiş olabilirsiniz. Yani kimseyle böyle çok fazla muhabbet de etmiyor olabilirsiniz ama yani bunun bir zamanı var. Yani şu an değil. Ama yine de siz kendinizi böyle tamamen geri çekmeyin. Çünkü hayat yine de devam ediyor. Bu haber gelecek ama daha zamanı var. Yani beklemeye devam edin ama bu arada da biraz sosyalleşin derim aslan burçları için. Başak burçları, bakalım Başak burçlarına ne bekliyor bu hafta 14-20 Haziran haftasında. <coughs> Pardon. Siz de bir takım böyle bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sizi biraz böyle strese sokabilecek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Belki de size daha önce sizden hani bir şeyler tam olarak söylenmemiştir ya da gizlenmiştir ya da siz daha önce keşfetmemişsinizdir ama sanırım bu hafta onlar ortaya çıkacak gibi ve bu sizi biraz böyle bir strese sokabilir ya da işte canını sıkabilir. Ben şimdi bunun üstüne bir tekrar bir kart çekmek istiyorum. Yani burada çünkü tam bir sonuç belli değil. Bir bakalım. Yani siz tamam bunları yaşayacaksınız ama sonrasında böyle bir aydınlanma mı diyeyim ya da işte şeyin hani dedim ya sizden gizlenmiş olabilir ama her şeyi böyle farkına vardığınızda her şey daha iyi gidecek. Yani bu hafta biraz stresli olabilirsiniz ama sonrası güzel. Başak burçları için. Terazi burcu. Bakalım terazileri neler bekliyormuş.
Teraziler, siz de daha önceden yaşamış olduğunuz, deneyimlediğiniz bir olaydan dolayı biraz böyle hala onun acısını, kalp kırgınlığını, kırıklığını yani ya da yani onun şeyini hala bir yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz ama artık biraz bunları bir kenara atıp hani bunları doğru şekilde kendinize hani bunları doğru şekilde hayatınızda işte ne ders mi öğrenmeniz gerekiyordu ya da işte sizin kişisel olarak gelişmeniz mi gerekiyordu? Her neyse yani bunları farklı şekilde eğer biraz bakarsanız olaylara, sizi işte üzen ya da işte kalbinizi kırmanıza neden olan geçmişteki olaylar neyse hani orada takılı kalmayın. Bunun her neydiyse sebebi, sizin başınıza gelme sebebi, artık onu bir kenara bırakın ve kendinizi yani daha ileriye taşıyın kendinizi. Yani eskide takılı kalmayın. Bu da terazi burçları içindi. Akrep burcu 14-20 Haziran Akrep burcu için bakalım neler diyor. Siz de bir dönemdir belki kendinizi böyle bir çıkmazın içinde hissetmiş olabilirsiniz. Bir çıkış yolu görememişsinizdir. Bu herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Kendinizi biraz çaresiz, işte çözüm yolu, çıkar yolu, yani hiçbir şey bulamamış olabilirsiniz. Bu da hatta bayağı böyle bir kafanız da karışmış olabilir ya da işte hani çünkü burada iki tane aşağı yukarı aynı kart çıkmış. Bu yüzden de <laughs> yani bayağı çözülmesi de belki zor olarak görünen bir şey de olmuş olabilir ama bu hafta yani 14 ve 20 Haziran haftası için size bir çıkış yolu görünecek ve ondan sonrası zaten ne derler çorap söküğü gibi gelecek ve inanın daha böyle bir bolluk, bereketlik bekliyor sizi. Akrep burçları. Yay burcu. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor. <clears throat> Şimdi burada da yay burçları için bir şeylerin sizden daha önce belki gizlenmiş olabilir etrafınızdaki kişiler tarafından. Ama artık bir yüzleşme ya da işte sizden gizlenen şeylerin bu hafta içinde ortaya çıkması ya da işte bu hafta içinde bir takım duyumlar alıp sonrasında ortaya çıkması ya da eğer hayatınızda bir mahkemeyle ilgili bir durumunuz varsa, yani adliyede bir mahkemeniz varsa orada da sizin lehinize çıkacak yani bu mahkeme. Siz sadece kendiniz olun. Hani çok fazla bir şey yapmayın yani gerçekler zaten ortaya çıkacak. Hani siz bir şeyleri zorlarsanız o daha da gecikmeli ya da hiç de çıkmayabilir. Siz kendiniz olun ve inanın size söylenen, yapılan her ne varsa yani hani iyi niyetle yapılmamış olan her ne varsa onlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak önümüzdeki haftadan itibaren. Bu yay burçları içindi. Akrep burcu. Bakalım Akrep burcu. Evet, size aşk görünüyor. Bu burada diyor ki akrep burçları için eğer şifalanmak istiyorsanız aşk, duygu ile ilgili durumları ya kendinizi affetmeniz gerekiyor ya da sizden birileri af dilemesi gerekiyor. Ayrıca bu şey de olabilir. Tamamen belki hani böyle bir durum yok ise, hayatınızda kimse yoksa karşınıza birileri de çıkabilir. Yani sizi duygusal olarak tatmin edecek biri çıkabilir karşınıza önümüzdeki haftadan itibaren. Ve dediğim gibi bir şeyleri eğer size hani bir şeyler yapıldıysa duygularla ilgili, yani siz üzüldüyseniz, işte ne bileyim incindiyseniz, yaralandıysanız kendinizi şifalandırmak adına affetmeyi bilin derim. Akrep burçları içindi bu.
Kova burcuna bakalım şimdi. Kova burçları. Kova burçları sanki biraz kendiniz yalnız mı hissedeceksiniz ya da siz kendiniz mi yalnız kalmak isteyeceksiniz? Öyle bir durum var. Siz de burada biraz böyle bir duygusal olarak biraz kırıcı olayların maruz kalmış olabilirsiniz. Ve bu da size tabii ki acı veriyor olabilir. Ama sanki böyle kendinizi biraz geri çekip hani kendi içinize dönme ihtiyacınız da olabilir 14 ve 20 Haziran arası. Bilmiyorum, belki hani bu size de yapılmış olabilir, siz de başkasına yapmış olabilirsiniz. Ona göre tabii ki siz kova burçları kendi hayatınıza bunu uyarlayın. Ama bir sessiz kalmanız gerekiyor ya da işte hani kendi başınıza kalmanız gerekiyor diyeyim. Sessiz derken hani biraz böyle bir köşeye çekilip işte eğer siz yaptıysanız işte bu ya da başkası size yaptıysa neden oldu diye bir düşünün ve eğer sizden taraf üzdüyse birini siz de af dilemeyi bilin derim kova burçlarına. Son burç olarak da balık burcuna bakacağız. Balık burçları, size de aşk görünüyor burada. Hop. Size iki tane kart geldi. İkisini de alacağım çünkü ikisi de aynı anda geldi. Siz duygularla ilgili sizin de biraz böyle karşınızdaki kişiye biraz böyle güven sorununuz var. Daha önce deneyimlediğiniz bir şeyden olabilir. İçinizde bastırdığınız duygular var. Yani daha önceki yaşanmışlıklarından dolayı bunları içinize Hani kimseyle paylaşmadıysanız, bunları hep kendi içinizde tuttuysanız, yani hani kime güveneceğinizi, kime güvenmeyeceğinizi pek şey yapamamışsınız, bilememişsiniz ama aslında güvenmeyi öğrenseniz, hatta bu konuda biraz bir yardım da alabilirsiniz. Hani sizi yönlendirebilecek profesyonel yardım olabilir ya da çevrenizde güvendiğiniz, sevdiğiniz birisinden de yardım alabilirsiniz bu konuda. Çünkü karşınıza gerçekten dürüst, duygularında dürüst bir kişi çıkabilir. Güvenin bu kişiye derim balık burçları için. Evet, bu haftaki burç yorumları da böyleydi. Kapatmadan önce tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone olur, tüm zil seslerinden de tümünü işaretlerseniz ve bu videoyu da beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca Instagram'da da bir hesabım var. Aynı isim altında Azur Tarot diye. Orada da günlük değişik paylaşımlar yapıyorum. Arada çekilişler, bazen canlı yayınlarda yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. İyi akşamlar herkese.